Soy ne diyor? Sauna.
Abla sallama Allah aşkına, yapacağız sivrisinek gibi.
Hadi bas sen bas, kaçırmayalım.
Kaydırma elini, gıdık alıyorum, kaydırma.
Nereden tutacağım?
Aa, abla, abla gidiyorum, bataklık. Çek.
Çek çek. Lan!
Niye batmıyoruz?
Batmıyoruz mu? Bilmem.
Bataklığın seviyesi bu kadarmış demek.
Gel şuraya tutun gel.
Sen çıkıp da beni çekiver madem.
Daha ne çekeceğim lan seni, daha ne çekeceğim Allah kahretsin.
yetmiş yediye yedi çekim.
Çocuk. Çocuklar boğderek gibi oldu.
Evet. Boğderek budur abi.
Hemen gir oraya gir. Lan seni şeyden çıkmadan kafayı şeyden <laughs> çıkarmadan ondan sonra yürü.
Haram olsun dedi.
Ha?
Haram olsun, haram,
Haram olsun. Tıs. Ah Allah belanı vermesin. Ne yapayım ben?
Korkak madde. Gördün mü nasıl?
Şakanın sırası mı? İyice ayarın kaçtı senin ha.
Şu insanı çeker misin, şu insanı?
Bak, bak.
Şu mudurnuyu çeker misin, şu mudurnuyu?
Bak Yıldız Tilbe.
Evet. İşte biz böyle bir setiz.
Evet. Evet.
Sabaha karşı.
Evet.
Delikanlım kalbim dur.
Bir çiğdem yapışı yapışı yapışı.
Haykırışlarla ne yapsam Ayrılamam Asla.
böyle. Dublaj yapacaksın. La, söyle şarkıyı. Hafife Allah aşk vurur insana. O kadar kolay sanma delikanlım. Tamam.
Tamam anne gel.
Abi şimdi oraya yazıyorsun ya sen. Hı hı. Çekerken onları takip mi ediyorsun?
Evet.
Oo, sana hiç sorulmaz sahne nasıl oldu diye. Oy, oyunculuklarla sonra ilgilenecek insan yani.
Başka Bir yerdeyim.
Sahne üç iki bir sıfır bir D oldu.
Hakan Algül takımı buraya getir.
Lay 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 lay. Eyvah eyvah.